Dur o zaman Seray'ı çekelim. Seray, bugün ne yapıyoruz?
Bugün Sakıp Sabancı Müzesi'ne gidiyoruz. Sonra Akbank Sanat'la neler neler yapıyoruz. Çok fazla şey yaptık. Takipte kalın.
Selamlar. Bugün ortası kestiğinden de göreceğiniz üzere Akbank Fellow'ları ile beraber Akbank Sanat'ı ziyaret ettiğimiz bir gün ve ayrıca çekimi yaptığımız günün vlogu ile geldim. 26 ve 27 Mart gerçekten harika günlerdi. İyi ki videolarını çekmişim ve sizle paylaşacağım. 4. Levent'te Sabancı Center'da buluşmaya karar verdik ve zaten herhalde Akbil sesi duymadan geçen bir günü olmaz herhangi bir <laughs> İstanbullu'nun. Oralardaki bir kafede hep beraber buluştuk ve birazcık kahvaltı, birazcık sohbet derken ilk durağımız için otobüslere doluştuk yavaştan. Ve arada videoma merhaba demekten mutluluk duyan arkadaşlarım da var tabii ki.
Konuşman lazım, gelmez sesi. Konuş. Konuşmak istedim.
Aa, mikrofonu getirir misin?
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün
Ben çekeyim. Yiğit kardeş çeksin ya.
tamam ya, yani Seray'ın kanalı. Merhaba.
Dur o zaman Seray'ı çekelim. Seray, bugün ne yapıyoruz?
Bugün Sakıp Sabancı Müzesi'ne gidiyoruz. Sonra Akbank Sanat'la neler neler yapıyoruz. Çok fazla şey yaptık. Takipte kalın.
Gerek eğlenerek gerekse ortak bir müzeye karar veremeyerek Sakıp Sabancı Müzesi'ne ulaştık. Emirgan'da yer alıyor. Kısa bir yolculuktu zaten 4. Levent'ten. Manzara ve çevre inanılmaz güzel. Burada da göstereceğim zaten. Burada farklı farklı kısımlar ve farklı galeriler var. Bazı sergiler kalıcı ama bazıları da zamanı kısıtlı sergiler. Biz ilk olarak alt kattaki Son Halife Abdülmecid Efendi sergisini gezdik.
Biraz isterseniz nasıl bir ortam olduğundan birazcık bahsedeyim size. İsmini değiştirmiştir. Bu arada Halife Abdülmecid Efendi işte Viyana'da, yurt dışında da birçok sergiye katılmıştır. Viyana sergisine de katılmıştır. Kendisi yapmış olduğu eserler. Abdülhamit Tarhan var. Halife Abdülmecid var. Abdülhamit Tarhan bir eser yazıyor, Sultan isimli bir tragedi yazıyor.
Açıkçası Abdülmecid'in <laughs> hayatı hakkında hiçbir şey bilmiyormuşum. Bu yüzden böyle sergileri rehberle turla gezmek harika oluyor. Ve gerçekten hiçbir fikrim yoktu yani bu sanatçı kişiliği hakkında. Özellikle bu batılılaşmanın başladığı zamanlardaki eserler çok ilginç zamanlarmış. Yani bu Doğu'nun ve Batı'nın karmasını görmek ilgi çekiciydi. Burada da çok farklı bir şeyle karşılaştık. Bazı sanat eserlerinin X-ray ile incelemesi yapılıyor. Bunun hakkında bilgiler olan bir kısım vardı müzede. Örneğin hangi boya kullanılmış, ne zaman yapılmış, işte hangi katmanlardan yapılmış, bunları görebiliyorsunuz bu kısımda. Mesela bazı eserlerin altındaki eskizleri görebiliyorlar. Farklı farklı metotlar kullanılmış. Bunları da inceleyebildiğiniz bir kısım vardı müzede. Çok farklı gelmişti açıkçası. Görmediğim bir şey bu benim. Sonrasında müze kısmından Atlı Köşk kısmına geçtik. Sabancıların yaşadığı evmiş bu zamanında. Yani manzarası, öndeki heykeller, Evin kendisi köşk yani kendisi ve burada bu arada geniş açıyı ilk defa keşfediyorum bir video çekerken ve bu sayede birkaç deneme de yaptım ilerisinde de. Çevrede bu şekildeydi. Köşkün alt katı bu şekilde korunmuş zamanında kullandıkları eşyalarla. Tabii ki bir kısmı sıkıştırılmış geçmek için alan açmak amacıyla ama yani görüyorsunuz ya, bazı <laughs> şeyleri anlatmaya gerek yok. İnsanların yaşadıkları, ev dedikleri, uyandıkları yeri bizim müze olarak geziyor olmamız bilmiyorum çok ilginç geliyor gerçekten. Bir yerden sonra iş gerçekten ağzımız açık bir şekilde wow diyerek gezmeye döndü tamamen. Burada da bizleri ve beni görüyorsunuz. Üst kata çıktığınızda da sizi bu harika avize, bu harika duvarlar ve bir hat sergisi karşılıyor. Yanlış anlamadıysam bu eserler, bu sergi hep burada. Her zaman gelip Sakıp Sabancı Müzesi'nde bu hat sergisini gezebilirsiniz. Sergiden çıktıktan sonra biraz manzarayla vakit geçirmek istedik. Yine yaptım. <laughs> Yine geniş açıya geçiş yapmam gerektiğini fark ettim. Yani manzara zaten inanılmaz. Burada birazcık durduk. Köşkümüz olsaydı ve manzarası bu olsaydı diye düşündük. <laughs> Biraz fotoğraf çekindik ve sonra yine otobüslere doluşup Akbank Sanat'a doğru yola çıktık.
Devamını kimse bilmiyor. Gelme aman aman aman.
Akbank Sanat Taksim'de, yolunuz düşerse mutlaka uğrayın ve ziyaret edin. Biz de AKM'nin önünde indik ve hani İstiklal Caddesi'nin o kadar başındaki 25 kişiyiz. Yürüyerek hiç dalmadan gittik yani. Sabahtan beri yolda olduğumuz için en üst kata, kafeteryaya çıkıp yemeklere gömüldük. Ya bu ayıp bir şey mi bilmiyorum ama ben öğrenci olarak gittiğim etkinliklerde yemekleri önemsiyorum açıkçası ve yemekleri de değerlendiriyorum. <laughs> Ve meyve suyu, meyve ve yanında da tavuklu dürüm vardı. Açıkçası ben çok beğendim. Arada yemek seçtiğinden dolayı yemeyenler olsa da sohbet, muhabbet derken gayet güzel yedik. Sanırım kafeteryası koronadan dolayı normalde açık değil ama biz hani Akbank'la gittiğimiz için orada oturduk. Emin değilim bu bilgiden tam olarak. Ben bazı kısımlarda video çekmemişim ama buralar için Şeyma'ya çok teşekkür ederim. Kendisi video çekmeyi çok seviyor ama dikey çekiyor. Eğer bir video dikeyse %99 Şeyma çekmiştir. Bunun da atıfını buradan yapmış olayım. Yemekten sonra gezimize başladık ve bence süper bir zamana denk geldik. Çünkü NFT ve blok zincirle ilgili birçok bilgi edindiğimiz harika dijital sanat eserleri gördük. Bundan sonrası açıkçası görsel şölen. Bunların hiçbiri rastgele işler değil. Hepsinde siz önünde olduğunuz için aslında size tepki veren bir teknoloji var arkasında. Ayrıca bu da merdivenlerden çıkarken yapılmış olan Space Vandal isminde bir Instagram filtresi. Böyle baktığınızda dümdüz gözüküyor duvar ve sonrasında filtreden duvara bakmaya başladığınızda duvardaki resim hareket etmeye başlıyor. Çok ilginç bir deneyimdi. Bir süre olmadı çünkü telefonumda ve sonra bir anda hepsi hareket etmeye başlayınca eğlenceli bir hal aldı. Burada küçük kırmızı olan hareket etmiyor ama gördüğünüz üzere ya Dijital sanatın böyle şeyler için kullanılması gerçekten harika. Özellikle gerçek dünyayla buluştuğu noktada bulunmak bence çok güzeldi. Sizle interaktif bir şekilde etkileşime geçen eserler gerçekten insana sanat hayatın içinden geliyor dedirten şeyler bence bunlar.
Bir Kinect var. Sizi burada bir sensörlü ve Alp'in özel yazılımla hazırladığı bir iş bu. Yine bu da bu kat, bundan sonra çekilen hepsi generatif üretken işler.
Şimdi sana bir soru. Sanat sanat için midir yoksa sanat toplum için midir?
Sanat sanat içindir bence net. Sen ne düşünüyorsun? Sanat toplum için olamaz ya.
Ben yine de ben yine de sanatın ve sanatçının bir şeyler anlatması gerektiğini düşünüyorum. Ne olursa olsun.
Kesinlikle bir şeyler anlatmalı ama toplumun çoğu bunu anlamıyor. Ben bütün sanatçıların bir şeyler anlatmaya çalıştığını düşünüyorum.
Evet. Ya her zaman değil.
Röportajımıza hoş geldin. Selam.
Bazen sadece görsel haz için yapıyorlar ama ben yine de eğer kendime sanatçıyım demek istiyorsan aykırı bir sesin olmalı gibi geliyor bana.
İşte o da bir şeyler anlatıyor. Evet, Yiğit Kemal'le bu entelektüel röportajımızdan sonra harika bir deneyim alanına geldik ve şansa o öyle güzel bir yere geçti ki gerçekten görsel şölen. Bunu sadece sizin gözleminize bırakıyorum devamını.
Oha, harika oldu.
Bu sesleri ne kadar gösterebileceğimi bilmiyorum ama hep korku sesi var bu arada bu sizle etkileşime geçen eserlerde. Özellikle de bu eser beni böyle çok garip hissettirdi. Bilmiyorum, çok kısa çektim videosunu da bilerek. O yüzden durduruyorum burada ama bu sürekli kendini yenileyen ve size farklı farklı görüntüler gösteren, sürekli böyle pat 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 diye geçen ilginç bir eserdi. Ve ben de çok farklı, hiç hoşuma gitmeyen duygular uyandırdı ama birazcık da amacın bu olduğuna inanıyorum. Yani ilginçti, bilmiyorum, böyle bir sanat eserine bakıp mide bulantısı, böyle bir hafif bir rahatsızlık hissettiğimi hiç hatırlamıyorum açıkçası. Bence bu yüzden kendi alanında başarılıydı.
Olmak gerekiyor galiba. Biraz
Bu da arkası birçok devreyle dolu bir board ve bu board'a sürekli olarak rastgele zar atılıyor ve sonsuza yakın olasılık var. Bu board'a atılan zarların ve tamamlanan sondaki eserin bir dahaki seferle aynı olması çok çok zor bir olasılık.
Şeyi fark ediyor. Atina'dan heykeller alınıyor, gidiyor British Museum'da, İngiltere'de sergileniyor. Ve bu yersiz yurtsuzluk
Bu heykel de yarıda kalmış sözü rehberimizin ama farklı ülkelerdeki heykellerin suratlarının birleştirerek 3 boyutlu yazıcıdan çıkarılmasıyla oluşturulmuş, gerçekte olmayan bir heykel ama aslında kendi yurduna dönemeyen heykellerin de hepsinden bir parça barındıran ilginç bir çalışma bu da.
Burada da NFT'lerin geçerliliği, ne sanattır ne sanat değildir hakkında derin bir sohbete dalmıştık hep beraber. NFT eserler var şu an bu sergide. Bunların hiçbiri Akbank Sanat'a ait değil. OpenSea üzerinden görüntülenebiliyorlar ama bu daha çok bir farkındalık projesi. Aynı zamanda burada yazan şeyleri de durduruyorum belki bakmak istersiniz diye. Ve bunlar da sergilenen diğer NFT eserler. Sonrasında tekrardan yukarı çıktık ama bu sefer atölye kısmındaydık. İrem Sefa Yayımlar'la kişisel marka oluşturma hakkında konuştuk. Bu konuda birkaç eğitim almıştım ama burada farklı feedbackler aldık birbirimizden, arkadaşlarımızla konuştuk kendimiz hakkında. O yüzden farklı ve güzel bir deneyimdi. Ve sonrasında Akbank Sanat bize Sanat ve Uzam kitabını hediye etti. Çok mutluyum çünkü bu kitaplar normalde sadece hediye edilmek üzere basılan ve satışta olmayan kitaplar. Böyle bir koleksiyon parçası edindiğim için fazlasıyla mutluyum. Ve sonrasında kollarımızı sıvayarak kendi sanatımızı oluşturma vaktimiz geldi. Eğitim sonrasında baskı atölyesi vardı. Farklı baskı çeşitleri hakkında bilgi aldık ve bizim aslında en kolay <laughs> yapabileceğimiz ve bize en kolay hatıra kalabilecek olan asetat kağıtla baskı yapmayı öğrendik. Öncelikle boya bu merdane ile mermer tezgaha konuyor. Ondan sonra asetat kağıdına alınıyor. Biz de farklı objelerle kendi baskımızı yaptık aslında. Bu farklı mekanizmanın adını bilmiyorum ama iyice kağıda yapışmasını sağlıyor böylece ondan geçirdiğimizde asetat kağıdını. Çok güzel bir dokunuştu. Yani o kadar sanattan konuştuktan sonra bize dair de bir şeyin kalacak olması hoş oldu. Bu da benim kendimce oluşturduğum eserim. Kameramanlarıma çok teşekkür ediyorum buradan. Maalesef asetata yapışık çıktı ama sonradan fena olmadı bence.
Tamam, dur. Tamam, çok daha istedim gibi oldu.
Yıldızlı Geceler gibi.
Evet, onu yapmaya çalıştım. Kopya çektim bak.
Ama bak hemen anladım o olduğunu. Demek ki başarılı.
Şöyle bittikten sonra yine İstiklal'in kalabalığına karışıp otelimize doğru yol aldık. Balmumcu'daki Mövenpick, Mövenpick nasıl okunuyor bilmiyorum ama o otelde kaldık bu akşam. Buradan akşam yemeğine geçeceğiz. Bu da benim akşam için kıyafetimdi.
Ondan sonra burada dışarıyı ve manzaramızı, Boğaz manzarasını göstermeye çalıştım ama biraz başarısız <laughs> olmuşum. Ama manzarası çok güzeldi otelin. Akşam yemeği için Levent'teki Kanyon AVM'ye geldik ve Suvla'da oturduk. Güzel yemekleri ve farklı şarapları olan bir yerdi. Maalesef şarap <laughs> konusunda pek bilgi sahibi bir insan değilim açıkçası ama sohbet ortamı ve samimiyet harikaydı. Bazı Akbank liderler bu akşam da bu yemeğe bizle katıldılar ve çok güzel. O insanlarla konuşmak, bu samimiyeti kurmak, sohbet edebilmek çok güzel bir fırsattı benim için. Sonrasında yanlış hatırlamıyorsam 11-11.30 arası otele döndük. Burada da Ece ile beni artık odaya dönüp uyumak için sabırsızlanırken <laughs> görüyorsunuz. Çünkü gerçekten yorulduk. Bu da ertesi günün kahvaltı manzarası. Akşamki manzarayı düzgün kaydedemesem de bunu gösterebildim. Kahvaltı da çok güzeldi. Tabii otel kahvaltıları genelde güzel oluyor. Otelden ayrıldık ve bir çekim stüdyosuna gittik. İlk defa Green Box görmüş oldum. İlginç bir <laughs> deneyimdi. Bugünü maalesef kaydetmemişim. Yine Şeyma'ya teşekkür ederim birkaç video sağladığı için bana. Çünkü genel olarak sohbet ederek, işte öğlen yemek yiyerek ve çekim sırası bekleyerek geçti. Ve hani sohbet ederken, bir şeyler konuşurken de video çekmek aklıma gelmedi pek. Videoların son hallerini muhtemelen Akbank'ın resmi kanallarında göreceksiniz ama ben erken çıktığım için bu videoda olmasam da böyle harika bir şeyler sizi bekliyor olacak. Birçok farklı eğitim, deneyim ve böyle güzel geziler için Akbank Fellowship programının bu seneki başvurularını sakın kaçırmayın derim. Ve bu video ve bu gezi burada sona eriyor. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Başta Akbank Akademi ekibi olmak üzere canım Selda Hanım, Didem Hanım, Ekincim ve Ecicim başta olmak üzere. Bizi gün boyunca yalnız bırakmayan çekim ekibi, Akbank liderler bize yemekte katıldı ve Akbank sanatçıları ve orada görevli olan rehberlerimiz, herkese çok teşekkür ederim. Harika bir hafta sonuydu gerçekten. Yani bir süre anlatmadan duramayacağım bir hafta sonu <laughs> geçirdim. Sürekli zaten 2 hafta oldu gideli ve sürekli konuşuyorum, sürekli anlatıyorum. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz size de çok teşekkür ederim. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda böyle etkinlikler, eğitimler, böyle şeyler hakkında haberdar olmak veya genel olarak sadece videolarını izlemekten hoşlanıyorsanız benim kanalıma abone olmayı da unutmayın. Umarım bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bu videonun editi bitti ve ben de bittim.
Aldın mı?